Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant'ta Adana şivesiyle konuşarak takımdakileri trolleyeceğim. Selamun aleyküm kardeş. Mikrofon yok mu la?
Aleykümselam kardeşim.
Eyvallah kardeş. E ne yapıyorsun reis? Takımdakiler konuşmuyor ki ama ya. Takımdakiler konuşsa daha güzel olabilir. İnşallah konuşurlar ya. Video bok olmaz.
Hadi bu sefer işlerini bitiriyoruz. Bir daha kimseyi geçirmem.
Hayırdır Phoenix, sen kime şekil şükül yapıyorsun lan, önümüze silahını atıyorsun?
Silah burada.
He?
Selamünaleyküm baba, haydır.
Hayırdır baba, sen niye silahı önümüze atıyorsun böyle?
Silah burada.
Kardeş korkuyorsan oynama bu oyunu.
Hasım mı olak kardeş senle şimdi?
Fark etmez baba. Kardeş de olarak hasım da olarak yani. Hepsi aynı kardeşçidir.
Oğlum bak bak bak, Adana'da mermi beş liradır ha, ona göre sana sadece bir tane mermi atarım.
Allah.
Bir dakika dur bekle arayacağım.
Taramalı tüfek gibi tararım yemin ediyorum seni ya kardeş. Öyle şekil şükül yapma. Biz çok geleneksel bir aileyik he, ona göre. Ayık mıysan ayıktırırık he. Öyle A F K bırakırlar kardeş.
B'de düşman.
Reis ne oldu lan? He? Oğlum seni var ya orada yiyecekler yemin ediyorum ha. Tabi ben olmasam. Aa geliyor. Reis geldi. Kardeş seni yiyecek o, sana söyleyeyim ha.
B'de düşman görüldü.
Nerede lan bu? Oğlum bu benimle taşak geçiyor oğlum.
Oh, yes be.
Oo.
Dolduruyorum.
Reis ölme lan.
Spike A'da düştü.
Senin için canımı veririm ha.
Ah, bir düşman kaldı. Phoenix düştü.
Reis kurtardım oğlum sen gördün mü lan? Ha? Phoenix. Phoenix.
Burası.
Phoenix oğlum sana ne yapmışlar lan kardeş?
Spike yerleştirildi.
Seni diri diri mezara mı gömdüler aminim? Au!
A'da düşman var.
Jet oğlum vur onun kafasına bir tane vuracaksın sadece kardeş. Bir tane altına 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 at at at. Hadi oğlum yaparsın. Hadi oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reis uç üstüne oğlum.
Tek tabanca.
Tuk sık sık sık. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Ha? Oğlum sizi var ya yemin ediyorum pirinç gibi ayıkladılar aminim.
Çakma Phoenix. Seni bulacağım oğlum.
Oğlum hayırdır lan, sen kimi buluyorsun lan? Ha?
Phoenix niye konuşmuyorsun oğlum?
Dolduruyorum.
Doğru, en son bizim Adana...
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Niye konuşmuyorsun lan? En son bizim Adana'daki kısımlar senin ağzına silah doğrultmuştu. Ondan dolayı mı? Ağzın mı doluydu kardeş? He?
Kanka telefon çaldı ya, kusura bakma.
He, yok yok sıkıntı yok baba.
Ben neyim şimdi?
Hani telefon çalar baba, neden sana söyleyeyim?
Babuş bize...
Çünkü her yerde aranıyoruz amına koyayım. Dayı biz öyle bir konseptte haleyiz yani, anlatabiliyor muyum?
Bab... Anlatabiliyorsun babuş. Ya biz öyle boş değiliz ama ya. Bize kazma çocuğuz ya.
Dayı sen boşta olmayabilirsin ama kuru sıkısın, bunu da ayıktırayım sana.
Spike yerleştirildi. Böcek. Ultim hazır.
Gördün mü adamın kafasına keleş mermisi attım.
B niye boş oğlum? B niye boş?
O ne ben ne boş lan? He? Oğlum Adana karısını yemin ediyorum bak. Deli etmeyin.
Yük kalmadı.
Oh my god. Aha Ramo yemin ediyorum hepinize bir tane atıyor ha. Aynı benim gençliğim amına koyayım. Hadi Phoenix yaparsın oğlum.
Yük kalmadı.
Oğlum Adana'da nasıl güneşe sıkıyorlar öyle sıkman lazım lan kardeş. Tarasan oğlum amına.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Koş oğlum koş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh my god.
Tek tabanca.
Ulan Phoenix yaktın bitirdin bizi oğlum amına.
Hola Jet. Etraflarında dönüp dolaşmanı zevkle izleyeceğim.
Yemin ediyorum Phoenix gel gel gel. Bizim mahallede bak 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 bizim mahallede evlerimizin altına sakladığımız silahtan vardır ha, atayım sana.
Ben kaçar.
At bakayım amcaoğlu.
At bakayım, al bakayım amca oğlu. Oğlum bana da al lan bir tane.
Oh vallahi güzelmiş ya.
Çanta yolda.
Ver.
Alayım. Vallahi namuslu jet silahtır ha.
A K kırk A K kırk yedidir ha, sana söyleyeyim.
Hakkını verelim babuş o zaman. Bir şey yok.
Baba anlatabiliyor muyum yani, biz çok geleneksel bir aileyiz diyorum ya sana.
Maş maşallahınız var kardeş.
Eyvallah kardeş. Lan reis sen daha deminden öyle bağırıyorsun lan. Ha? Hayırdır oğlum, bak seni kendime hasım yapmayayım ha.
Reis ben
Hasmım olma yemin ediyorum sana, bak kafana bir tane atarım. Oğlum ne oluyor lan sen, ne on? Yediler oğlum seni amına. Bak şimdi Reis de ölecek. Oo, Reis bir tane vurdu Phoenix.
Gözlere dikkat.
Bomba!
Nerede oğlum bunlar? Oğlum bu kesin Neon var ya, kesin amına bizim base'e gitmiştir ha. Phoenix dikkatli ol kardeş.
Aha önünde lan.
Ay sikeyim. Nerede orası ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum o. Kanka sana bir şey söyleyeyim, aynı bizim mahalledeki gençlere benziyor ha.
<laughs> Yemin var.
Atlıyor zıplıyor kaçıyor amına koyayım. Reis kaçma oğlum kaçma.
Spike yerleştirildi.
Ölümden korkanın etini. Bak jet alttan yazıyor görüyor musun ulti diyor.
Ultiyi nereye atayım ama?
Aha.
<laughs> Salla işte kızım ya. Allah Allah. Ananı sikeyim.
Ben sana ne diyorum oğlum, bu bizim yemin ediyorum mahalledeki çocuklara benziyor ha.
Adamlar nerede?
Tamam kardeş sen fazla konuşma.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Karılar dedim. Karı dediğin azıcık susar la.
Değil.
Karı dediğin azıcık erkeğinin yanında susar oğlum amına koyayım.
Yapmayın. Harcayın.
Çok konuşuyorsun ha.
Susmuyor, ne yapalım ya? Susturamıyoruz bu kızı ya.
Harbiden sussana karı.
Bendendir abi musun?
He?
Amcaoğlu alsana bakalım erkek erkeği bakalım ya.
Gel gel vereyim amca oğlu benim amına.
Gözümü silah görsün. Sen Allah'ına kurban ya.
Reis sana bir şey sorabilir miyim?
Teçhizat lazım.
Reis.
Hadi hadi hadi.
Efendim.
Dur.
Keşkül yapmayı biliyor musun lan?
Kim olduğumuzu unutmasın.
Ne?
Keşkül yapmayı biliyor musun?
Oğlum bilmez ki o bu.
Bilmez abi, bu nasıl bu nasıl bacıdır amına koyayım?
Onun
Bu nasıl bacıdır?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Tamam reis başka bir şey soracağım sana. Şırdan yedin mi hiç hayatında? Biz Adanalıyık da ondan dolayı sorayım sana ha. Şırdan yedin mi şırdan?
<laughs> Yok kanka yemez o.
Kızdım ama.
O Rusya'da yaşıyor.
Spike yerleştirildi.
Abicim şırdandan güzel yemek mi vardır amına? Alıyorsun böyle sıyırıyorsun onu. Bir yiyorsun, sana yemin ediyorum nasıl geliyor o tat biliyorsun mu?
Eğlenmeye hazır mıyız? Çekilin yolumdan.
Oğlum.
Lan adamı yaptı gözü.
Oğlum bak karı konuşma lan. Hareket yapma karı.
Lan oğlum manyak mısın?
Ayakta kalan son oyuncu.
Buradayım lan. Buradayım.
Helal lan sana bunu.
Kankacım. İzle sadece bak şimdi. Ayıktıracağım onu. Amına ke kanka yemin ediyorum.
Allah seni arayanlar var ya.
Dayıoğlu sana bir şey söyleyeyim mi? Bak beni iyi dinle, yemin ediyorum geçen gün mahalledeyim tamam mı?
Taraf değiştiriliyor.
Kola çekirdek yapayım mahalle başında.
Son sayı.
Amına ke aşağı mahalleden iki tane tehlike geldi. Bana bir saldırmışlar daha yemin ediyorum sana.
Ee.
Bak köpek insana nasıl saldırı parçalar. Kıyafetim, pantolonum her yerim delik deşik olmuş. Bir yemişim bunları ama görmen lazım dayıoğlu. Reis. Onun için sana konuşayım dayı bak bizim.
Allah helal olsun amcaoğlu.
Bak bana bulaşma yemin ediyorum mermi beş lira ha ona göre. iki buçuk milyondu beş milyon oldu.
Sakin ol. Geç oraya.
Dayı iki buçuk milyondu beş milyon oldu, sinirlerim kalkıyor ha.
Kurşun iki buçuk milyon ha güzel gider.
Dayı beş milyon oldu yemin ediyorum bizim mahallede ya.
Yok oğlum bizim burada iki buçuk hala biz kaça kalıyoruz?
Biz beş milyondur dayı. Koşacaksın oğlum amına koy, ölümden korkanın kemini sikeyim lan. Ya. Kaldır amına ke.
Yük kalmadı.
Mit.
Jet Allah'tan mı can istiyorsun?
Zaten oğlum sen ne diyorsun lan?
Sage mi var?
Allah'tan mı Allah'tan can istiyorsun? Oğlum nedir lan sen ateist misin la?
Biraz öyle kanka. Ateist önde gidene. Allahsızlık işte.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Ay otuz bir can görüyorsun kardeş.
<laughs>
Vuramıyorum lan, vuramıyorum lan. Kardeş elim ayağım titriyor ha. Karı konuşuyor oğlum. Karı sus lan.
Diz çökme sırası onlarda.
Karı sana bir şey diyeceğim ha. Beni dinliyor musun?
Ben kaçar.
Reis. Bacım beni dinliyor musun bacım?
Dinliyor dinliyor bak dinliyor söyle.
Cevap versin ondan sonra dayı biz bize var ya cevap vermeyin yemin ediyorum bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Kanka beraber.
Bak mahallede mezarlığa götürüp yemin ediyorum son duasını ettiriyor ha. Son duanı etmek istemiyorsan cevap ver lan. Yok dayı sen kanla seni bulacağım oğlum amına.
Zafer hayattır.
Turuncu kafalı seni bulacağım oğlum. Oğlum Marshall bakıyordur oradan. Oh my god yardım etsene. Phoenix yürü amına.
Ortada bir
Phoenix yürü oğlum.
Gel lan gel. Ne yapıyorsun?
Saldır oğlum am.
Titriyecekler.
Oh. Şey almış.
Ah.
Opi almış.
Ah, ah, ah.
Ah Serdar'a.
Oğlum. Ah Serdar abi. Ulan Reis. Reis arkanda oğlum duymuyor mu lan karı? Kulaklarına ne yaptılar oğlum senin?
Ayakta kalan son oyun.
Sen eski kulak kesiklerden misin yoksa? Hayırdır amına koyayım? Neon? Senin işlevin nedir dayı? Pusmuşsun oğlum, erkek adam dediğin çıkar savaşır amına. Çıkartıp masaya vurur lan. Eğer küçükse söyle oğlum.
Yük kalmadı.
Yani cesaretin küçükse söyle dayı, anladın mı? Sana az
Bir düşman kaldı.
İndi.
cesaret yedirek amına koyayım.
Hadi hadi hadi.
Neon. Aldın lan eli kardeş, helal olsun sana, delikanlılar gibi savaştın amına koyayım.
Tek tabanca.
Helal lan sana kardeş.
Helal olsun.
Phoenix. Phoenix.
Allah'a emanet kardeş.
Yolu göster.
Al dağılama.
Phoenix.
Anlamamış ha.
Phoenix. A K kırk yedi ile oynayak kardeş, gel bırak onu amına.
Buyur kanka söyle. Gel baba gel. Gel.
At,
Nerede
Teçhizat lazım.
at bana silah.
bizim silah?
Bana silah.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Reis.
Oh Allah.
Reis.
Güzel şöyle.
Beni duyuyor mu lan? Ha, cevap versene oğlum amına.
Reyna ülkene dön.
Oğlum ben zaten ülkendeyim kardeş ama sen, sen şimdi sen şimdi sen şimdi ne demek istiyorsun Adanalılara? Söyle bakayım.
Yüzleri kızarsın.
Sen Adanalılara ne demek istiyorsun? Dayı duydunuz. Karı Adanalılara laf yapıyor. Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum tek gecede seni yemin ediyorum yatak odandan kaldırırım.
Babuş karı
Mezarlıkta son duanı ettiririm ha.
güzel.
Görüş kısıtlanıyor.
Yürü amına koyayım ya.
Oğlum.
Yürüyün dayı yürüyün.
Spike A'da düştü.
Yakar. Kaptım Spike'ı.
Güldük eğlendik.
Phoenix saldır oğlum, kaçma.
Ölme vakti.
Phoenix erkek adam kaçmaz oğlum amına. Yürü lan yürü üstleri.
Adam ulti açtı lan ya dur.
Olsun olsun yürü dayı oğlu yürü, ben sana güveniyorum.
Dur.
O ateşin içinden geçeceksin oğlum amına. Erkek yürü lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dayı her yerden etrafımızı saldılar.
Açtım söyle.
Aa aa aa.
Tertemiz.
Ananı sikeyim ya.
Dayı olsun helal olsun,
Savunucular kazandı.
Reyna ülkene dön.
savaşman yeter. Sen ne diyorsun oğlum, bak seni bulacağım ha. Ona göre karı.
Ülkene dön.
Çok güzel videoydu. Arkadaşlar bu troll videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle troll serilerinin devamını gelmesini istiyorsanız da yorumda belirtin lütfen. Görüşmek üzere.